Merhabalar, sizi Yıldız Teknik Üniversitesi Mezunlar Derneği Yönetim Kurulu adına arıyorum. Dernek Başkanımız Fatih Ece'nin selam ve hürmetlerini iletiyorum.
Derneğimizin bursiyer öğrencilerinden bir tanesiyim.
Koronavirüs ile mücadele ettiğimiz bu günlerde siz değerli yıldızlı büyüklerimizin yanında olduğumuzu, önceliğimizin sizlerin sağlığı olduğunu bilmenizi isteriz efendim.
Derneğimizin tüm gücü ve olanaklarının el verdiği ölçüde sizlerle dayanışmaya hazırdır.
Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Bahri Şahin sizlere selam ve hürmetlerini iletmekte. Bu süreçte üniversitemizde siz değerli mezunlarımızın yanındadır.
Çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza, rektör beyin davranışına, sizlerin yakın ilgisine sonsuz teşekkürler ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın ve lütfen evde kalın efendim. İyi günler.